İşkenceci T C hesap verecek lan! İnsanlık onuru işkenceyi yenecek lan!
Bırak martavalı da yürü.
Toparlanın bakalım. Size yeni arkadaş geldi.
Çek lan elini.
Hadi size neşeli günler hanımlar.
Ne bakıyorsunuz lan? Maymun mu oynuyor lan burada?
Yakalandığın haberi çabuk yayıldı Naza komutan.
İnanamadık ama sen de kuyruğu kaptırmışsın.
Benimle doğru konuş lan. Seni gebertirim yoksa. Heh.
Tamam, tamam Naza komutan.
Bunların hepsi bizden mi?
Öyledir Naza komutan.
Dışarıyla bağlantı var mı?
Var.
Başkan da seninle konuşmak istiyor.
Konuşalım bakalım.
Berfin gardiyan! Aç kapıyı lan! Berfin gardiyan! Aç kapıyı!
Ne var be?
Naza komutan tuvalete gidecek lan.
İyi, gelsin.
Telsiz lazım lan.
Fazla oluyorsunuz ama siz.
Lan Berfin. Kocanın dükkanını bir kere yaktık. Bir daha yakalım istiyorsan.
Ama beni zor durumda bırakmaya başladınız.
Lan çok konuşma. Yürü.
Çabuk ol, yakma başımı.
Lan tamam hadi git. Karker Başkan.
Cezaevini boyladın ha, beceriksiz Naza.
O hain Faristim'deki kardeşiyle işbirliği yaptı. Bizi sattı.
Kes be, mazeret uydurma.
O baş belaları örgütün sır diskini öğrenmişler. Bana işkence yaptılar ama yerini söylemedim. Ne kadar dayanırım bilmem. Çıkar beni buradan başkan.
Alırım seni. Ama önce orada yapacağım bir operasyon var.
Emret başkanım.
T C'nin son zamanlarda yaptığı etkili operasyonları durdurmak için her yerde ölüm orucu başlattım. Sen de cezaevindekileri organize edip ölüm orucuna başlat. Hasta olanları seç. Çabuk ölsünler. Olmadı bu öldür. Açlıktan öldü de.
Bu benim için çocuk oyuncağı başkanım. Şimdi de sizin yapacağınız bir operasyon var.